Merhaba çocuklar. Okay Temiz hakkında konuşup ritimli bir oyun oynamaya ne dersiniz? Okay Temiz, hayatı sesler ve ritimler olan bir müzisyen. Çok uzun zamandır ritimlerle müzik yapıyor ve aynı zamanda çocuklarla da çalışmayı çok seviyor.
Bir, iki, üç. Hoppa! Evet. Böyle işte. Davulla konuşuyoruz biz. Ritimlerle konuşuyoruz. Çocuklar bile konuşabiliyor. Afrika'da hep bununla konuşuyorlar biliyorsunuz. Hep davulla konuşuyorlar Afrika'da. Yılan sokunca davulla mesaj veriyorlar. Düğün olunca davulla mesaj veriyorlar. Herhangi bir şey olunca davulla mesaj. Onun için mesajı öğreneceğiz. Mesela yılan sokunca ne yapıyor biliyor musun? Yılan soktu birisini, öteki köye haber veriyor. Ne yapıyor bak böyle. Yılan soktu, yılan soktu diyor. Gelin yardım edin. Yılan soktu, yılan soktu. Hadi gelin, gelin, gelin. Aa.
Hadi gelin gelin.
Evet, öyle bir şey. <laughs> Hadi beraber çalalım. Hadi gelin, gelin. Hadi gelin, gelin. Hadi gelin, gelin.
Okay Temiz sadece ritimlerle müzik yapmıyor. Aynı zamanda ses çıkaran her şeyden müzik aletleri oluşturabiliyor.
E bu da bizim çanlar, koyun deve çanları. Yani daha çok şey çanı bu. Öküzlere çan, takılan. Büyükleri öküzlere takılıyor, küçükleri de kuzulara, koyunlara takılıyor. Bu e, kırsal kesimde bizim. Yani ben Çanakkale'den topladım bunları. Pazarlarda satılıyor. Efendim. E, sonra bunları biraz akord ettim çekiçle falan. Birbirlerine uyum sağladım. Böyle bir sehpa yaptım, dizdim. E, çok işime yarıyor. Bunlar bildiğimiz malaların abartılmışı, biraz daha uzun. Efekt ses alalım diye yaptırdık.
Afrika'nın piyanosu. Elektronize edilmiş, altta bir mikrofon. Piyanonun atası. İlk piyano Afrika'dan geldi diyorlar. Değil mi? Benziyor değil mi? Bu da kuzey flütü. İsveç, Norveç'te var, Finlandiya'da var. Kuzeyde. Çobanların çaldığı, işte keçilere, geyiklere çaldığı, tabii onlar bizim gibi çalmıyorlar. Delikleri yok, kaval gibi bizim. Bütün müdahale buradan ve dudaktan. Ses nerede var? Her şeyde ses var. Ondan bir alet niye olmasın dersen yaparsın. Mühim olan görmek, karar vermek, anlatabiliyor muyum? Farkına varmak.
Siz de ses çıkardığını keşfettiğiniz her şeyi müzik aletine dönüştürebilirsiniz. Mesela bazı çocuklar kavanoz kapakları, kutular ve lastikler kullanıp farklı gitarlar yapmışlar. Farklı boyda atık rulolar kullanıp marakas yapanlar olmuş. Pipetlerden mızıka, kağıt tabaktan el zili yapanlar var. Hatta kutulardan davul bile yapan olmuş. Hadi şimdi sıra sizde. Bakalım siz hangi malzemeleri kullanıp müzik aleti yapacaksınız? Kolay gelsin.